Geçtiğimiz hafta Portekiz gazetesi A Bola, Fenerbahçe'nin, Jorge Jesus'un kontratını 2026'ya kadar uzatmak istediğini iddia etmişti. Geçtiğimiz sezonu İsmail Kartal yönetiminde tamamlayan ancak sezon sonu tecrübeli teknik adam ile yolların ayrılmasının ardından Ali Koç ve yönetimi teknik direktör arayışlarına başlamıştı. Uzun uğraşlar sonucu Fenerbahçe, Jorge Jesus ile anlaşmış ve Portekizli çalıştırıcı ile bir yıllık sözleşme imzalanmıştı. Sarı lacivertliler, geçen sezon Avrupa'da büyük hayal kırıklığı yaşamıştı. Avrupa Ligi D grubunda Frankfurt ve Olympiakos'un arkasında kalan Fenerbahçe, tarihinde ilk kez bu turnuvada gruptan çıkamamıştı. Yoluna Konferans Ligi'nden devam eden Kanarya, burada da Çek temsilcisi Slavia Prag'a elenmişti. Bu sezon Jorge Jesus, her ne kadar kendileri için lig şampiyonluğunun en önemli hedef olduğunu söylese de Avrupa Ligi'nde de tarihi bir başarı geldi. Kanarya, 3. torbadan girdiği B grubunda Dinamo Kiev, Rennes ve AEK Larnaca ile eşleşti. Sarı lacivertliler, ilk kez Avrupa Kupalarında bir grup etabından 4 maç sonunda çıkmayı garantiledi. Süper Lig ve Avrupa Ligi'nde arka arkaya maçlarını kazanan Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus'un uyguladığı rotasyonlar futbol kamuoyunda bir numaralı gündem oldu. Portekizli çalıştırıcı göreve başladığından beri 19 resmi maçta hep farklı 11'ler sahaya sürdü. Alınan bilgiye göre Fenerbahçe, Portekizli hocaya henüz resmi bir teklif yapmadı. Ancak camiayı her anlamda bambaşka bir havaya sokan 67 yaşındaki hoca ile uzun yıllar birlikte çalışma isteği oldukça fazla. Gittiği tüm kulüplerde ilk dönemindeki bir yıllık imza geleneğini Kanarya'da da sürdüren Jesus'un ise sezon sonunu bekleyeceği konuşuluyor. Tecrübeli hocanın bu konuyla ilgili, her geçen gün daha iyiye gidiyoruz. Ancak henüz bir şey kazanmadık. Önce kupaları kazanalım, Mayıs ayında da görüşelim dediği öğrenildi. Deneyimli hocanın, kendisiyle olası yola devam edilme sürecinde sadece saha içi sonuçları değil, her açıdan bir değerlendirme yaparak kararını vermesi bekleniyor. Jorge Jesus, her zaman talipleri olan bir teknik adam. Jesus an itibariyle hem Brezilya hem de Portekiz milli takımlarının hoca adayları arasında yer alıyor. Ayrıca Flamengo'nun da, kendilerine kupalar ve oyun anlamında tarihi bir dönem yaşatan Jesus'u her zaman akıllarının bir kenarına koydukları biliniyor. Jesus, basın toplantısında yaptığı açıklamada sözleşmeyle ilgili şu ifadelere yer vermişti. Fenerbahçe'nin gerçekten sahip olduğu bütün şartlar en üst seviyede ve dünyanın en iyi kulüplerindeki şartlar burada var. Ben de şanslıyım ki hep büyük takımlarda çalıştım ve bu kıyası yapabiliyorum. Oyuncuların, hocaların kötü sonuç almak için hiçbir bahanesi yok. Burada iyi sonuçlar alabilmek için her türlü şarta sahibiz. Kontrat konusuna gelirsek de bu benim için bir yenilik değil, ben Portekiz dışında çalıştığım her takımda bir yıllık kontrat yaparım, hiçbir zaman daha fazla yapmam. Çünkü ilk yıl hem kulüp hem başkan hem de antrenör için aslında adaptasyon senesidir. Tabii ki benim için en önemli şey maddiyat değil, benim için en önemli şey, işin sportif kısmıdır. Bir yılın dışında gerçekten işler yolunda giderse kontrayı yenileyebiliriz. Dediğim gibi bu yaptığım şey benim için yeni bir durum değil, Portekiz dışında çalıştığımda her zaman bunu yaptım. Takımın kısa sürede büyük bir saygısını kazanan Jorge Jesus, idmanlarda ne kadar disiplinli ise saha dışında da bir o kadar babacan bir tavır sergiliyor. Oyuncular, Portekizli teknik adamın forma adaletini güvenirken, onun çalışma yönteminin kendilerini geliştirdiklerini düşünüyorlar. Fenerbahçe ile ilgili önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.